Ahmet Bey. Behice Hanım geldi efendim.
Hoş geldiniz Behice Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim. Bir değişiklik yok. Siz nasılsınız?
İyiyiz diyelim, iyi olalım.
Hayırdır Behice Hanım? Bir terslik mi var?
Barış,
Bir sıkıntısı mı var?
bu sıralar pek iyi değil. Büyüyor Ahmet Bey. Eskiden olsa yani çocukken işte dizim ağrıyor, karnım ağrıyor falan. En fazla annesini babasını özler ağlardı garibim. Ama şimdi kalp ağrısı çeken bir genç adam. 18 yaşında bir genç adam. Ben ne desem, ne söylesem yanlış oluyor.
Anladım Behice Hanım.
Babası hayatta olsaydı, yanında olsaydı sizden istemezdim. Ama
Siz hiç merak etmeyin. Ben elimden geleni yapacağım.
sağ olun Ahmet Bey, sağ olun.
Aklınız kalmasın Behice Hanım. Ben gerekeni yapacağım.
Sağ olun Ahmet Bey. Sizden son bir ricam daha olacak. Buraya geldiğimden Barış'ın haberi olmasa, bu meseleyi biz aramızda halletsek.
Merak etmeyin. Söylemem.
Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz. Barış!
Efendim anneanne.
Yukarıda mısın?
Evet.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Oturuyordum.
İyi misin? Yavrum, günlerdir aşağı inmiyorsun. Konuşmuyorsun. Soruyorum söylemiyorsun. Dün akşam neredeydin bari onu söyle.
Gitmemem gereken bir yere gittim.
Neresiymiş orası?
Boş ver.
Biz de senin yaşında olduk be yavrum. Biz de yaşadık böyle acılar. Bak, 3-5 yıl sonra bunların hiçbirini hatırlamayacaksın. Gülüp geçeceksin, inan bana.
Hiç sanmıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.